How'd you do it? Defeat an empire with almost nothing.
We had each other.
May the Force be with you.
Geçen hafta Marvel'ın yayınladığı 865 bin projeyi hala konuşuyoruz biliyorsunuz. Tepki videoları, teoriler, aşırı incelemelerle güzel bir hafta geçiriyoruz. Ama bu sırada Star Wars'u unuttum sanmayın. Çünkü bir sürü yeni yapım açıklandı ve içinde çok şaşıracağımız sürprizli şeyler var. Bu videoda hem bilmeyenler için bir sürü şeyden bahsedeceğim, hem de Star Wars'un yeniden şahlanmasında Marvel'ın nasıl bir parmağı var onu anlatacağım. Emin olun çok ilginizi çekecek çünkü burada ilginç bir oyun dönüyor. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle benim en çok merak ettiğim ilk yapımdan bahsetmem gerek. Çünkü bu dizi Ewan McGregor'ı Obi-Wan Kenobi rolüyle geri getirecek ve daha da ilginci Anakin Skywalker'ı yani Hayden Christensen'ı da artık Darth Vader rolüyle yeniden izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Hayden kötü oyunculuğuyla çok üstüne gelinen biriydi. Kötü oyuncu muydu?
I don't like sand.
Tartışılır.
And it gets everywhere.
Ve şu an ikinci bir şansı olması bence onun için çok iyi. Çünkü Darth Vader oynayacak ve bu öyle az buz bir rol değil. Bu dizideki olaylar 3. bölümden 10 yıl sonrasını anlatacak ve Obi-Wan'ın Tatooine'deki sürgün zamanlarında Luke Skywalker'a göz kulak olmasını konu alacak. Yeni bir Star Wars filmi olan Rogue Squadron filmini Wonder Woman'ın yönetmeni olan Patty Jenkins yönetiyor ve bu birçok açıdan önemli. Özellikle Wonder Woman'la başarı yakaladığında Hollywood'da kadın yönetmenler için bir örnek teşkil etmişti ve Batman-Superman kavgasından Justice League'e uzanan yolda en çok beğeni alan onun filmi olmuştu. Şimdi de Star Wars evreninden bir film onun ellerine teslim edildi ve Luke Skywalker'ın kurduğu X-Wing pilotlarından oluşan Rogue grubu da tek başına özel bir film olacak. Ayrıca Patty Jenkins'in babasının da bir savaş pilotu olduğunu ve bu film için özeneceğini, çünkü esin kaynağının kendi babası olacağını unutmayalım. Bu dizide bir önceki gibi Rogue One filminin başarısı üzerine tasarlanan yeni bir proje ve Rogue One filmiyle direkt bağlantılı olup o filmden 5 yıl öncesini anlatacak. Bu arada Mandalorian'ın 3. sezonu da duyuruldu tabii ama ülkemizde hala Disney Plus olmadığı için ben de bu dizi hakkında pek konuşmadım. Ama çok konuşmak istediğim şeyler olduğunu bilmenizi isterim. Jon Favreau'nun elinden çıkan bu harika işle ilgili birkaç dakika sonra bir şeyler söyleyeceğim ve gerçekten çağımızın nasıl değiştiğini çok etkileyici bir konuyla anlatacağım. O yüzden sabredin çünkü tüm bunları bir yere bağlayacağım.
Açıklanan yapımlar arasında bir film daha var ama bu film hakkında bir açıklama olmasa da filmin Taika Waititi'nin elinden çıkacağı söylendi.
Taika's approach to Star Wars will be fresh, unexpected, and unique.
Thor Ragnarok filminin sıra dışı yönetmeni olarak dünyaca ünlenen Taika en son Mandalorian'ın final bölümünü yönetmişti ve Star Wars evreninde de onu bolca göreceğiz. Bunu unutmayın.
He's currently hard at work writing this next adventure,
R2-D2 ve C-3PO yeni bir Star Wars filminde başrol olarak geri dönüyor. Ama bu film direkt olarak Disney Plus'ta yayınlanacak. Tabii ki filmde yeni bir kahramanımızın olacağını açıkladılar ama bu filmde bu iki droidin ona rehberlik etmesini izleyeceğiz.
So I felt like I identified with R2. So when he fixed the hyperdrive, the smart one that nobody was ever paying attention to.
Disney'in yeni fikri şöyle. Dünyadaki en ünlü anime yaratıcılarını bir araya getirelim ve 10 bölümlük kısa filmlerden oluşan bir anime serisi yapalım. Neden yapmayalım ki? Bence de. Yapın gitsin, biz izleriz.
offering a fresh and diverse cultural perspective to Star Wars.
Marvel'ın Star Wars çizgi romanları gayet popüler durumda ve tıpkı Marvel'ın yeni What If dizisi gibi bir proje eminim güzel olacaktır. Hem de anime olarak. Bu dizi benim en merak ettiklerim arasında çünkü konu Star Wars Saga'dan yaklaşık 350 yıl öncesini anlatıyor ve tamamen Yüksek Cumhuriyet döneminin son günlerine odaklanacak. Karanlık tarafın iyice güçlenmesi ve Cumhuriyet'in içine sızması, Sith Lordları ve tabii ki Jedi'larla gerilim macera tadında bir dizi olacak ve benim en merak ettiğim işlerden biri diyebilirim.
Galaxy of shadowy secrets and emerging dark side powers in the final days of the High Republic era.
Uzun zamandır beklenen bu dizi artık start almış durumda ama Donald Glover role geri dönecek mi henüz kimse bilmiyor. Han Solo filmi başarısız bir filmdi ama Donald Glover yine çok sevilmişti. O yüzden ancak çok ciddi bir bütçe ayırırlarsa geri dönebileceğini düşünüyorum. Ki ayırmışlardır tabii ki.
They call themselves the Bad Batch.
Bu animasyon serisi Klon Savaşları serisinin bir spin-off'u. Yani bir nevi devamı diyebilirsiniz. Dave Filoni'nin Klon Savaşları serisi ne kadar popülerdi biliyorsunuz ve şimdi de yine bu projenin başında Dave Filoni var.
The Bad Batch follows the Specialist Commandos of Clone Force 99 as they embark on new missions in a rapidly changing galaxy.
Ve elimizde iki dizi daha var ve bu iki dizinin de direkt olarak Mandalorian dizisinin spin-off'u olduğunu bilmeniz gerek.
These interconnected shows, along with the future stories, will culminate in a climactic story event.
Ahsoka, Star Wars evreninde son derece iyi bilinen bir karakter aslında ama Rosario Dawson'ın Mandalorian dizisinde bu karaktere hayat vermesi sonucu bir de kendi dizisini severek izleyebileceğimizi düşünmüş olmalılar. Rangers of the New Republic dizisi de aynı şekilde Mandalorian dizisiyle bağlantılı bir hikaye olacak ve bu iki dizinin de arkasında Dave Filoni ve Jon Favreau'nun olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi Jon Favreau ve Dave Filoni isimleri fark ettiyseniz yeni Star Wars evreni için çok önemliler. Bunun önemini anlamak için sizi biraz daha geçmişe götürmek istiyorum. Jon Favreau ilk Iron Man filminin yönetmeni biliyorsunuz ve kendisi o zamanlar pek tutulmayan bir aktör olan Robert Downey Jr.'ı Iron Man yapmak için mücadele vermiş biri. Yani o günlerde Marvel evrenini oluşturacak bu ilk film için çok riskli kararlar alıyordu ve tam da o sırada aynı günlerde Dave Filoni Klon Savaşları'nın birinci sezonunu çekmeye başlamıştı. O zamanlar ne Marvel ne de Star Wars Disney'in elinde değildi hatırlarsanız ve bu ikili henüz tanışmıyordu. Jon ve Dave ilk tanıştıklarında birbirlerinin projeleri için çok heyecanlandılar ve Iron Man filminin kurgusu bittiğinde Dave Filoni yeryüzünde Iron Man filmini izleyen ilk kişi olmuştu. Ve Klon Savaşları tamamlandığında da ilk izleyen kişi Jon Favreau'ydu. Nasıl bir kankalık görün. İkisi de sanki projelerini sunmadan önce ilk defa birbirlerine gösteren iki üniversiteli ev arkadaşı gibi görünse de bu bahsettiğimiz projeler Iron Man ve Klon Savaşları ve birbirlerine fikirlerini söylediklerinde iki projede daha da gelişti ve bu iki yapımında ne kadar popüler olduğundan bahsetmeme gerek yok. Yani büyük bir tesadüf olarak görünebilir ama siz de biliyorsunuz ki bu sektörde tesadüf diye bir şey yoktur. Yoksa var mıdır? Yoktur bence. Daha sonra da Jon Favreau bir Mandalorian oldu ve Klon Savaşları'nda Pre Vizsla adlı Mandalorian liderini seslendirdi. Çok büyük bir rol olmasa da karanlık ışın kılıcıyla önemli bir figür olmuştu. Ve tüm bunlardan 10 yıl sonra Jon Favreau'nun ilk Iron Man'i bir efsaneyi başlatmışken Jon Disney'in favori adamlarından biri oldu ve ben de kendisiyle Aslan Kral'ın galasında tanışmıştım hatırlarsanız. Bize Aslan Kral'ı nasıl yeniden uyarladığını anlattı ve daha sonra hem filmin müzik klibinde oynadım, hem Hans Zimmer'la tanıştım, hem de Beyoncé ve İngiltere Kraliyet ailesiyle filmi izleme şerefine erişmiştim. Benim için çok önemli ve çok içten yaptığım bir projeydi. O yüzden onu da yeni aboneler için tekrarlamak istedim. Ama bunu hatırlatmamın asıl sebebi de bu değil. Neyse, sonuç olarak Disney Marvel'ı ve Star Wars'u satın aldı biliyorsunuz ama Disney'in Star Wars filmleri pek tutmamıştı. Bu yüzden Disney tabii ki hemen Marvel Başkanı Kevin Feige'den ve onlara Iron Man'i veren Jon Favreau'dan yardım istedi. Ve Jon karanlık ışın kılıcını çekti ve onun sayesinde Mandalorian adlı bir şahesere kavuşmuş olduk. Ve Mandalorian'la Star Wars hayranlığı son günlerde yeniden yükselişe geçti. Tam da bu noktada Lion King konusunu neden açtığıma gelelim. Çünkü aynı zamanda Lion King'in The Mandalorian için çok büyük bir önemi var. Lion King filminde Jon Favreau yeni bir sistem tasarlamıştı ve bu sistemi en basit haliyle şöyle düşünün. Dev bir ses stüdyosundasınız ve stüdyonun tüm duvarları istediğiniz mekana göre derinlikli bir görüntüye dönüşüyor ve siz 360 derecelik bir sanal gerçekliğin içinde oynuyorsunuz. Yeşil ekranın önünde değil. Gerçekten çıplak gözle nereye bakarsanız bakın o mekana gitmiş gibi hissedebiliyorsunuz. Jon bu sistemi daha da geliştirip farklı yerlerde yaptığı 360 derecelik mekan çekimlerini Los Angeles'taki bu stüdyonun içine taşıyabildi. Ve evinden çıkıp Mandalorian kostümüyle sete gelen Pedro Pascal sadece bir tuşla gerçekten de başka bir gezegende gibi oynamaya başladı. Yani mesela siz şu an benim arkamda bir arka plan görüyorsunuz. Ama ben Bunu görüyorum. Bir de önümde böyle pencereler, kutular falan var. Anıl var. Ama bu yeni teknoloji sayesinde benim de gördüğüm değişiyor ve kamera sadece kaydediyor. Yani gerçekmiş gibi değil, gerçek bir sahne çekiliyor. Eski filmlerde Hollywood'da bu taktik araba sahnelerinde uygulanırdı mesela ama şimdi sanki gerçeklik taşı kullanmış gibi tüm atmosferi ve tüm gerçekliği değiştirebiliyorlar. Bu da şu an sinemanın geleceği için bir dönüm noktası olarak geçiyor ve tüm stüdyolar bu teknolojinin peşinde. Tabii Jon bu sistemi Marvel'a verdi bile. Onu da söyleyeyim. Lion King filminin sinema adına bir dönüm noktası olması ve benim de oralarda bir yerde bir şekilde dahil hissetmem de benim için güzel bir histi. Benim için çok çok güzel olan başka bir iş de Star Wars'un setlerine gitmekti tabii. Yine eskiler bilir. Disney sayesinde İrlanda'ya gidip Star Wars'un çekildiği yerleri gezmiştim. Ama o kadar serbest ve kişisel bir geziydi ki size 2 vlog çekmiştim. Üstelik Noel zamanında gittiğimiz için harika bir ortam vardı ve kanalımdaki en sevdiğim videolardan olduğu için onu da tekrar hatırlatmak isterim. Belli ki her sene hatırlatacağım. Yapacak bir şey yok. Neyse, çok güzel, sıcacık hissettiren bir video olduğu için karantinada iyi gider bence. Evet, sonuç olarak Jon Favreau Star Wars dünyasında kalmaya devam edecek ve Star Wars'un geleceği hakkında da ona güvenebilmek güzel bir his. Fark ettiyseniz Kathleen Kennedy'den bahsetmedim bile. Çünkü aynı zamanda Marvel'ın başkanı usta vizyoner Kevin Feige Star Wars için danışmanlık yapıyor ve yeni filmlerde onun filtresinden geçecek. Sonuçta Marvel sinematik evrenini birlikte tasarladılar ve şimdi de aynı taktikleri Star Wars evrenini takip etmemiz için kullanacaklar. Ve biz heyecanlanmayı biliyoruz bence. Onlar da bizi nasıl heyecanlı tutacaklarını biliyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Mesela Mandalorian hakkında videolar ister misiniz? Yani bir şekilde izlediniz mi artık? Ben izlememişimdir çünkü belki. <laughs> İzledim demedim. <laughs> Demedim. Evet, neyse. Sonuç olarak arkadaşlar yeni projeleri konuşmak istiyorum. Siz de istiyorsanız yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Siz neler düşünüyorsunuz bu anlattıklarımla ilgili? Her şeyden önce vloglarımı izlemiş miydiniz? İzleyenler mesela yeşil bir kalp bıraksın. Hulk'tan esinlendim rengini fark ettiyseniz. <laughs> Ya da arka planım. <laughs> Yeşil şeyler giyemiyorum bu ekranın önünde ben. Bir kere yanlışlıkla giydim, delik deşik oldu her yerim. Neyse, her şeyden önce tüm bunları geçin. Abone olmanız en önemli şey. Bunu unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.